Herkese merhaba, ben Koray ve bugün sizlerle beraber FIFA Mobile 2020'de süper güç, yeni transferlerle süper güç serimize yeni bir bomba düşerek devam ediyoruz arkadaşlar. Ve demiştim ki her 1000 like'da bir oyuncuyu yüzgen yapacağım. Geçen bölüme 2500 like gelmişti ve ben o bölüme 2500 gelmesine rağmen üstüne 500 koyup 3 tane oyuncu yüzgen yapmıştım ama bu bölüme arkadaşlar yani o 21.000 izlenmiş. Ama sadece 2800 kişi like atmış. Yani 3000 kişi like atmış olsa yani 130 kişi eksik kalmış. Abi bak, bir kişi bir kişidir. Sen like at. Bu arada bundan sonraki bölüme her 1000 like'da yine bir tane oyuncu yüzgen yapıyoruz ve yüzgen olmamış çok az oyuncu kalacak. Transfer olmayan da çok az oyuncu kalmış olacak. Çok inanılmaz şeyler yapacağız. Yine transfer önerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ve yeniyseniz de abone olun, bildirimleri açın. Çünkü bu kanala her salı, perşembe, cumartesi, pazar video geliyor. Bunların hiçbirisini kaçırmayın. O yüzden kesinlikle abone olmalısın kankam. Çünkü gerçekten inanılmaz içerikler geliyor. Bu serinin bir sonraki bölümünde kaçırma, gen yükseltme, kadro yorumlama falan da kaçırma. Bugün canlı yayında Nimo TV'de kadro yorumlama yapacağız. O yüzden hem Discord'umuza gelin açıklamadan hem de Nimo TV'yi indirin, takip edin. Bugün canlı yayında kadro yorumlayacağım. Haberiniz olsun. Hadi o zaman arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde ilk transferimizle başlayalım. Tabi Şampiyonlar Ligi'nde değil, Avrupa Ligi'nde gol attı. Ama maalesef Galatasaray elendi. Olsun abi, onun golü sayesinde en azından birazcık ümitlendik. Hemen Marcao'yu takımımıza alıyoruz. Evet arkadaşlar, oyunda Marcao'nun çıkan en yüksek kartı maalesef bu şekilde. Yani Marcao daha güzel kartlar hak ediyordu ama maalesef sadece bu kartı çıkmış ve hemen Marcao'nun 197 bine bir Marcao alalım. Evet arkadaşlar, Marcao görmüş olduğunuz gibi 58 bin coins'e bile var ama tabii ki bizim buradan aldığımız coins bizi çok da etkilemiyor. Çünkü biz Marcao'yu birazdan basacağız ve basarken bize bayağı bir zararı olacak. Zaten ben videodan önce ayarladım. Marcao'yu bugün sizlerle beraber 97 rating yapacağız ve 2 tane oyuncuyu yüzgen yapacağız. Eğer video mesela 3000 beğeni olmuş olsaydı Marcao'yu da yüzgen yapacaktık. Öyle düşünebilirsiniz ki bir sonraki bölümde zaten muhtemelen Marcao yüzgen olur. Onu da belirteyim. Hemen Marcao'yu arkadaşlar geliyoruz buraya ve 97 rating yapıyoruz ve tam 8,5 milyon coins veriyoruz. İnanılmaz oldu gerçekten. Sadece 113 milyon coins'imizin kalmasıyla beraber Marcao şu anda 97 rating oldu. Gerçekten yani Marcao da Luyindama da gerçekten bence Süper Lig'in en iyi iki stoperlerinden birileri yani. O yüzden kesinlikle bu kadroyu hak ediyor. Montero'yu daha tam görmedik ama Montero da başarılıdır. Bakalım şimdi. Şimdi sırada Beşiktaş'ın muazzam transferi ve artık oynamasını bekliyor Beşiktaşlılar. Biliyorsunuz Abubakar'dan sonra, Gökhan Töre'den sonra en çok güvenilen oyunculardan birisi o da. Josef de Souza. Bu arada bu adamı yorumlardan gördüm de alıyorum. O yüzden sizler de yorumlara oyuncu istediğiniz oyuncuları yazın. Ben o mevkiyi oyuncu da aldıysam. Mesela şu an forvet hattı tamamen dolu. Ama isterseniz Falcao'yu al yazabilirsiniz. Veya herhangi bir mevkiye. Bütün defans hattı da dolu mesela. Defans hattına Tisserand'ı da yazabilirsiniz. O şekilde en beğenilen yorumu her videoda bir tanesini alıyorum. Bu videoda en çok beğenilen yorum Josef'ti.
En beğenilen yorumu yine alacağım. Yine en az 2-3 transfer yaparız bir sonraki bölümde. Şimdi sırada Josef de Souza var. Josef de Souza'nın 80'lik bir kartı çıkmıştı oyunda ve hemen bakıyoruz. Hatta 81'lik bir kartı var. Hemen 81'lik Josef de Souza'yı da alalım. Bakalım Josef de Souza neler yapacak. Evet arkadaşlar, Josef de Souza'da görmüş olduğunuz gibi Beşiktaş'ımızın yeni transferi. Yani bütün transferler, bütün Türk takımları bizim takımımız. Galatasaray'ımız, Beşiktaş'ımız, Fenerbahçe'miz. Biz Süper Lig kadrosu kuruyoruz. Josef de Souza da görmüş olduğunuz gibi şu anda takıma geldi. Ve hemen tabii ki de Josef de Souza'yı da aynı şekilde yükselteceğiz. Ve Josef de Souza'yı sadece aynı şekilde yükseltmekle kalmayacağız. Aynı zamanda Josef de Souza'yı biz yüzgen yapacağız. Josef de Souza'yı şu anda görmüş olduğunuz gibi kadroya koydum ve hemen çalıştır diyorum. Ve Aranguiz, Rosario, Sambilo Kokna kim var kim yoksa Josef de Souza'ya basıyorum ki Josef de Souza yüzgen olabilsin ve hemen bunu da basıyorum. Hatta bunu değil de Thiago'yu basacağım ve Josef de Souza'yı görmüş olduğunuz gibi tam 13 milyon coins vererek gerçekten arkadaşlar coins'im artık 100 milyonun altına indi. Ve 13 milyon coins vererek Josef de Souza'nın kartı gerçekten inanılmaz oldu ve Josef de Souza'yı yüzgen yaptık. Saldırganlığa falan bakar mısınız? Gerçekten inanılmaz duruyor. Şu anda Josef de Souza da yüzgen oldu. Bu arada dizilişi de değiştirdik biz fark ettiyseniz. Onu da belirteyim yani. Bu arada Samatta'yı da yüzgen yapmak istiyordum aslında. Samatta'yı da Marcao'yu da şu an aşırı yüzgen yapmak istiyorum ama maalesef yapamayacağız. Ama şu anda yeni bir transfer. Fenerbahçe'mizin yeni transferi. Onun adı da Perotti. Artık takıma katılıp oynamasını bekliyoruz onun da. Josef'in de oynamasını bekliyoruz. Perotti'nin de artık oynamasını bekliyoruz. Gerçekten Fenerbahçe bu kadar transferi nasıl yapıyor bilmiyorum ama bu arada Perotti'nin oyunda 90'lık inanılmaz bir sol orta saha kartı var. Biraz da pahalı bir kartmış ama yapacak bir şey yok, alacağız. Hemen fiyatına bir bakalım abi. 4 milyon coins diyelim. Perotti'yi de takımımıza alacağız. 4 milyon dedim ve bakalım 3 milyon 800 milyon harbi pahalı yani gerçekten inanılmaz bir fiyatı var. 3 milyon 72 bin coins'e de Perotti'yi aldım. Hiçbirisi animasyonlu değildi yani animasyonlu olsun diye 1-2 milyon zarara da giremezdim. Perotti'yi de burada görmüş olduğunuz gibi 90 gen şekliyle beraber sol orta sahamıza aldık. Ve aynı zamanda arkadaşlar geliyoruz buraya, çalıştır diyoruz ve Perotti'yi de Jose Sosa'yı basıyoruz Perotti'ye. Ve 2 milyon 813 bin coins'e Perotti'yi de 100 gen yapıyoruz arkadaşlar. Evet, Perotti'yi de 100 gen yaptık. Gerçekten Perotti de inanılmaz duruyor. Yani Perotti de Josef de Souza da gerçekten inanılmaz duruyor. Dediğim gibi şu anda kadroda 100 gen olmayan kaç tane oyuncu kaldı? 1, 2, 3, 4, 5. Bu videoya 5000 like yaparsan, bu arada tam ekranı kapat, like at. Vallahi olabilir bak, yemin ediyorum sana, sen like atarsan olacak. Çünkü herkes atarsa olur yani. 5000 like olur yani, en azından 3000 4000 like yaparsanız çok rahat. Ve bütün oyuncuları da 100 gen yapabiliriz gerçekten. Olmadı ben coins çekmek zorunda kalacağım. Çünkü coins konusunda da sıkıntıya düşüyoruz. Bakalım neler olacak şu anda. Bu kadroyla bir artık maç yapmak istiyorum. Gerçekten istiyorum artık. Çünkü artık bu kadroyla maç yapalım yani bence. Niye? Çünkü. Çünküsü yok. Bu arada Josef de Souza ile Marcao'nun bu şekilde Brezilyalıktan Anlaşması oldu. Sadece burada bir tane sağ orta sahamız kaldı. Buraya da belki bir oyuncu alırım. Şu an buraya bir düzen çekeyim. Buraya da Süper Lig'den bir tane oyuncu koydum. Tamam, özel bir oyuncu yok çünkü transfer yapmadık ama Süper Lig'den bir oyuncu koydum. Şimdilik dursun, en azından sağ orta saha olsun. Ve kadromuz şu anda görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Ve ben bu kadroyla bir tane maça gireceğim. Ve bakalım nasıl sonuçlanacak, hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi böyle bir maç var. Bizim takım 117 iken rakip takım 120 ama ben 174 iken takımımla da oynadım burada ve zorlandım biraz. Hani en azından bu takıma 35 dakika içinde bir tane gol atmak istiyorum ve kadroyu da gerçekten yüzgen oyuncularla doldurduk. Artık atabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım başımıza neler gelecek. Olmadı. Tek çare Falcao olabilir ama tabii ki kimse Falcao al diye yoruma yazmıyor. Kimse beğenmiyor. Ben nasıl alayım? Ya da herhangi bir istediğiniz oyuncu varsa hani kimse yazmıyor. Ben nasıl alayım? Her neyse, haydi bakalım başlayalım. Şu an Luyindama'da top. Luyindama verdi pasını Çağlayan ve şu an Samatta, evet 2 gol attı bu arada. Dün gerçekten inanılmazdı. Abubakar şimdi. Abubakar. Abubakar tek başına hızlı gidiyor. Abubakar bu arada gerçekten fizik üstünlüğünü falan inanılmaz kullanabilen bir oyuncu. Vincent Abubakar. Vincent Abubakar golünü attı. Gerçekten ben 174 iken takımla bile bu kadar hızlı gol atamamıştım. Samatta'dan sonra top Abubakar'a geldi. Ve Abubakar'dan inanılmaz bir gol geldi ve maçı 2-1 yapıyoruz. Bakalım alabileceğiz mi bu arada? Gerçekten kolay değil o kadar. Bakalım neler olacak. Evet, mükemmel müdahale şimdi Josef de Souza'dan Perotti verdi. Cisse. Cisse Abubakar. Abubakar geçemedi. Tekrardan Cisse. Cisse'den pas. Hocam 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 alo alo alo. Luyindama'dan muazzam müdahale ve kaleci Muslera. Evet. Luyindama resmen Türk savunma gibi. Hani direkt Türk duvarı gibi mükemmel savunuyorlar. Muazzamlar abi. Süper Lig'in savunma hattı Galatasaray'dan soruluyor. Samatta. Şimdi Çağlayan'a verdi. Topu Çağlayan'a öylesine almıştık. Bakalım bir işe yarayacak mı? Maalesef yarayamadı. Zaten 68'lik bir oyuncudan da bir şey beklemiyorduk. Keşke sağ orta sahada bir oyuncu almış olsaydık diyorum şu an. Ama Josef de Souza da iyi oynadı. Gerçekten iyi bir maç çıkardık bu arada. Ve şu an Muslera kurtarabilecek mi? Muslera. Muslera topu dikelim. Maç bitmezse bir atak şansımız daha olabilir. Maç bitecek mi? Cisse şimdi Baker ve hakem maçı bitirdi 90'da ama gerçekten iyi oynadık. Abubakar'ın bir golü var. Samat da sanırım asist yaptı. Tam hatırlamıyorum. Luyindama'nın güzel defansif müdahalesi var. Josef'in güzel müdahalesi var. Çok güzel bir maç oldu. Ve maçı maalesef kaybettik ama 0-0 başlasa 1-0 öndeyiz. Bundan sonraki maçlarda, bundan sonraki videolarda her videonun sonunda bir teke tek maçı oynayacağız. Ve teke tek maçında arkadaşlar şu şekilde yapacağız. Her maç kazanamadığımızda takımdan bir tane oyuncuyu silmek zorunda kalacağız. Artık bunu videodan sonra takım tamamlanmış olacak. Ve her maç kazanamadığımızda bir tane oyuncuyu takımdan artık çıkarmamız ve bir daha kullanamayacağımız, onu da çark karar verecek. Bakalım nasıl olacak bir sonraki bölüm, onu da hep beraber göreceğiz. Ben yine bir şeyler oluşturacağım. Hoşçakalın, sizleri gerçekten çok seviyorum. Bunu sakın ama sakın unutmayın. Ve hoşçakalın. Bay bay.